Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir yere geldik. Sultan Şehmus Halvet Hanesi, yani Çilehanesi diyorlar. 40 gün bu zat burada kalıyor. Azıcık hurma, zeytinyağı, bir de başka ekmek. Başka bir şey yemiyor ve bugünlerde de bazı kardeşlerimiz geliyorlar, deniyorlar. Herhalde bir hafta dayanamıyorlar. Hani eski zatların burada görüyorsunuz. Hani maneviyatları ne güçlüymüş. Biz böyle inanıyoruz. Bazı peygamberler de Allah tarafından rızık gönderiyor, değil mi kardeşlerim? Hani Allah onları doyuruyor. Mesela Meryem Aleyhisselam da öyle oldu. Doğum zamanında Allah-u Teala ona hurma gönderiyor. Ve bir şekilde burada maneviyatın güçlü olması lazım. Maddiyattan çok maneviyatın güçlü olduğu zaman Allah-u Teala seni her türlü besliyor. Evet, biz burada olduğu yer neresidir tam olarak? Odası. Evet, biz buna inebilir miyiz oraya?
Hı.
Siz geçin buraya. Geçin, buranın halkıydı bu kardeşlerimiz. Biz bayağı bugün gezdik kardeşlerim. Sultan Şehmus zaten videosunu hazırlamışım size. Burası önemlidir. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Öyle Müslüman olmak ağızda olmuyor ha. Öyle ben Müslümanım elhamdülillah olmuyor ha. Para toplamak da olmuyor. Dolarlar, euro. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu şekilde, işte burada, işte buradan insanlar inzivaya giriyor. 40 gün mağaradır bu. Evet arkadaşlar, ilk defa görüyorsunuz. İlk defa bir YouTuber buraya giriyor. Ben size söyleyeyim. İlk defa çok serin bir yerdir. Nemli bir yerdir. Klima da yok. Klima da yok. İşte burada namazını kılıyor kişi. Evet, burası. Burada mı? Yaslana yaslana mı geçmiş oraya? Evet arkadaşlar, rivayetlere göre Sultan Şehmus buraya yaslana yaslana bu kaya bir şekilde eriyor. Evet, şu anda Sultan Şehmus'un girdiği yer. Ve buralarda yosunlar var böyle. Nemlenmiş arkadaşlar. Ben buraya girerken beni çekebilir misin kardeşim? Böyle beni çek burada.
İşte تحت.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bayağı ıslaktır. Islak terlemiş. Böyle böyle, yok yok böyle.
Ben şu
Bu YouTube içindir ya. Evet arkadaşlar, insanlar burada Eyüp Aleyhisselam'ın bir taşı vardır. Sabır taşı. Sabır taşı çok belalar başına gelmiş, olaylar başına gelmiş. O taş erimiş. Hazreti Eyüp Aleyhisselam erimemiş Allah'ın takdiriyle. Aynı şekilde görüyorsunuz bak, taşların veli kulları ya da peygamber kullarıyla arasındaki durumu. Taşlar erir ama onların iradesi erimez. Bu Ashab-ı Kehf'te de bu böyledir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de de böyledir. İsa aleyhisselam'da da böyledir. Bunlar sabırlı insanlardır. Maddiyatla alakaları yok. Buraya geliyor adamlar.
Bir hafta kalıyor, namazını kılıyor, şeyh olacak. Hani 40 gün inzivaya çekilecek ama çekilemiyor. Bir hafta dayanamıyor. Belki ben gelsem buraya 2 gün dayanamam. Yani bu ruhaniyetin gücüdür arkadaşlar. Fizik gücü değildir, ruhaniyet. Şimdi burada Şeyh Hazretleri mesela namaz kılarken burada belki meleklerle konuşuyor. Belki Allah-u Teala ona nimetler gönderiyor, yiyecekler gönderiyor. Belki ona sevk-u sefa burası.
Doğrudur.
Ama bana azap, bana bir azaptır yani. Yusuf Aleyhisselam zindanda yaşarken, kuyuda kalırken Allah-u Teala ona melekler gönderdi. Ona sabrı gelsin, korkmasın diye. Evet arkadaşlar, bu tezbihimiz de Musa Aleyhisselam'ın ağacından bize hediye geldi. Evet arkadaşlar, bunların hepsi maneviyattır. Ha burada kardeşlerimiz de bize yardım ettiler bugün. Biz buraya geldik, işte Çilegeç Hane. İşte kolay bir yer değil burası. İşte biraz etrafını çek burada kardeşim. İnsanlar görsünler, yukarıdan da çek. Nasıl bir yerde kazınma var. Kazılmış. Bu demirler herhalde yeni yapılandır. Eski zamanda eskiden merdivenle geliyordu herhalde.
Yeni yeni yapılan. Toprakla yapılan.
Toprakla yapılan, evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz evde 2 rekat, 4 rekat namaz kılarız, fakiri görmeyiz. Bak burada şeyhler böyle boş şeyh olmamış. Yani şeyh olmak kadar kolay değil. Şeyh insan böyle ekmeksiz dayanır. İşte kendini, nefsini terbiye eder.
Ha. 40 gün kalmış ya.
Bak 40 gün aç kalmak olur mu? Ben bir defa yemesem yemek hemen benim tansiyonum düşüyor. Yani sinirleniyorum.
Evet.
40 gün boyunca insanlar burada, demek ki dayı burada Şeyh Musa Hazretleri demek ki burada çok kalmış. Yani bu 40 günlük bir iş değil burası. Buranın erimesi 40 günlük iş değil bu.
Yani mesela
İlla ki bu yıllar içerisinde olan bir şeydir.
40 gün içinde kalmış.
hac hoca
40 gün.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Biraz mantıksal gideyim. Mantıksal. Çetin Tatar Hoca biraz mantık işine giriyor. Burada bir kazanma olmuş mu?
yok.
Zamanında. Kazılma olmamış.
Yok, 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 yok.
Değil mi?
Hiç kazma bir şey yok.
Bunu en son kim gördü? Yani ilk kim gördü? Sen görmüşsün.
Ben gördüm, görmüşüm.
Kaç sene sen bunu gördün burada? Senin yaşın 50 var dayı.
Ha, ha.
Değil mi? 50'sin.
Ama yani ben gözümü açmışım, buraya vardı.
İlk zamanlardan beri böyledir. İlk zamanlardan beri.
Ha, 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 öyle.
Bir de büyüklerimiz de böyle söylüyor.
Ha.
Hani böyle kazılma mazlama olayı değil.
Yok.
Kazılma yok.
Yani bu gerçek bir rivayettir arkadaşlar.
He, gerçek.
Ben gerçekten bazı bilgileri araştırarak size sunuyorum. İnsanlar zaten buradaki insanlar Sultan Şahmuz'a geldiği zaman herkes burayı iyi bilir. Gerçekten de önemli bir hadisedir arkadaşlar. Tabi burada da bir kazılmalar var herhalde.
Yok, yok, kazma.
Yok yok, kazılma değildir. O başka kıble şekli şöyle şöyle.
Bak toprak şuraya kadar toprak çıkarıldılar.
He, evet, evet.
Orada toprak vardı, çıkartmışlar.
Su geliyordu ya.
Evet, su geliyor.
Toprağı çıkardılar.
Ha, buraya dikkat etmek lazım. Mesela diyelim ki burada bir sel olduğu zaman bu kişi burada ona bir çözüm bulmak lazım.
Buraya giriyor.
Mesela şimdiki suluka girenler buraya mı geliyor aynı şekilde?
Aynen.
Ha, buraya girmeye geldiler.
Buraya geliyor.
Mesela normal bir insan gelebilir mi? Derse ki ben kendimi Allah'ın yoluna adıyorum.
Ben İdare ederse kalabilirsin.
Mesela diyelim ben gelmek istiyorum buraya. 40 gün burada o bana hurmayı getirecek kimdir?
Evet,
Hurmayı.
koy sana, kim ne yemek sana götürse sen o yemeği yiyeceksin.
Orada artık benim nasibimi yukarıdan bekleyeceğim böyle buradan. Buradan.
Yok yok, sen burada oturacaksın.
Abi
Köyler sana ekmek götürdü mü yiyeceksin. Götürmediler sen yok.
günde kaç tane hurma?
İşte.
3 tane hurma. Azıcık zeytinyağı, azıcık ekmek. Değil mi?
Evet.
İşte o şekilde kişi 40 gün sabrettiği zaman bir de tabii burada başka ibadetler de oluyor mu? Yani namazdan başka ibadetler de var mıdır? Özel ibadetler. Yani bu yola girmek için özel ibadetler de olması lazım. Sülük.
Vallahi zaten 37 günü şey 33 günü nedir olmuş.
Evet. Evet.
Tekrar bu şu ağzına gelmişti.
Evet. İşte bak burası var ya, burası yaslana yaslana çekiliyor ha duvar.
Ecel diğer hayvan ya.
Çok enteresan bir yerdir. İyi ki gelmişiz buraya. İyi ki bizi getirmişsiniz kardeşlerim. Allah razı olsun sizden.
Sen buyurun.
He, muhtar da geldi. Hoş gelmişsin kardeşim, eyvallah. Hoş geldiniz. Eyvallah, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sağ olun.
Maşallah ne güzel.
30 saniye son. Evet arkadaşlar. Allah razı olsun. Burayı çektik. İnşallah bunu YouTube'a atacağız kanalımıza. Burada emek verenlere de evet Allah razı olsun.
Misafirperverlikler için
Bir de yemek için de Allah razı olsun. Bu Doğu'nun, Anadolu'nun her yerine giderseniz illaki yemeğiniz hazırdır. Bu bizim bir kültürümüzdür. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Sağ olun. Evet, son diyelim işte 10 saniyemiz kaldı.
Evet.
Evet, 10 saniye 8 numara önemlidir, 8 sayısı. 8 sayısını ben burada geçireyim.
İyi hadi bakalım.
Evet.
Şey yapsaydı o şey okudunuz değil mi? Dışarıdaki levhayı okudun mu? Sizin